Gerçek aşkı tanıyabilecek bilgelikte, açıklıkta ve enerjide olmanın nasıl bir duygu olduğunu bilirim. Aşkı çağırmak için eksik ya da tamamlanmamış hissetmek zorunda olmadığımı biliyorum. Aşkı hak ettiğimi, onu taşıyabileceğimi ve onunla güvenle büyüyebileceğimi bilirim. Kalbimi yeniden açmanın ve kırılmadan da sevebilmenin mümkün olduğunu biliyorum. Aşkın geçmişte acı vermiş olması, gelecekte de acı vereceği anlamına gelmez. Bunu bilirim ve bu şekilde ilerlerim. Aşkın beni dönüştürmek zorunda olmadığını ama onun içinde dönüşebileceğimi bilerek ilerlerim. İlişkide kendimi kaybetmeden var olmanın ve sevginin içinde bütün kalabilmenin nasıl bir his olduğunu bilirim. Benim için yaratılmış ilahi eşleşmeyi tanımanın, ona güvenle teslim olabilmenin ve birlikte evrilmenin ne demek olduğunu biliyorum. Aşkı hayatıma çağırırken ihtiyacım olmayan her enerjinin artık alanımdan uzaklaştığını ve gerçek aşka, ilahi aşka yer açıldığını bilmenin huzurunu ve mutluluğunu yaşarım. Evet, hepimizin tüm seviyelerine, hücrelerine ve D N A'sına yüklüyorum. Evet deyin.